Bunu da açıklayayım arzu ederseniz. Hankop diye bir kadın kooperatif kurduk. Bu kooperatif üzerinden şehrimize gelecek hibeleri ve yatırımları çekmeye çalışıyoruz. En net bir örneğinden bahsedeyim size. Bizim bir bungalov ev projemiz vardı. Şehir merkezinde olmayan herhangi bir kırsal bölgeye bungalov ev yaptığınız zaman eğer bir kadın kooperatifi varsa %50'ye kadar hibe veriyor. 500 bin dolarlık bir hibe veriyor. Yapılan işin %50'sine kadar. Eğer bu kadın kooperatifin başındaki kişi kadınsa, zaten kadın kooperatif kadın olur ama %60 veriyor. Kadın kooperatifin başındaki kişi çiftçi belgesi varsa, ÇKS belgesi varsa %70 hibe veriyor. Bu da çok ciddi bir rakam. Biz de o zaman Fidan Hanım'la kurmuştuk. Bizim CHP grubunun tek kadın belediye meclis üyesi kendisi olduğu için hem kadın bir de 40 yaşın altından veriyordu. Hem 40 yaş altında hem kadın hem çiftçi belgesi varmış. Dört tarafından iyi oldu. Temel amacı bu. Burada da benim yetki almam gerekiyor ki kooperatifte herhangi bir şey yapabileyim diye. Durum bu. Evet, 3 nolu maddeye başkan yetki verilmesi konusunda teklif edildiği gibi kabul edenler, kabul etmeyenler varsa talipli kooperatifle şey yapacak buyursun geçsinler. Sayın o zaman.
Kabul edenleri sayabilir miyiz başkanım öncelikle tekrar?
Evet, kabul edenler,
Kabul edenler.
kabul etmeyenler. Tamam, biriniz o zaman aday olun, onu yapalım. Benim için sıkıntı yok. Var mı talip olan bu işe? Ya amaç ne?
Başkanım istersen kim verecek kendisi oylayalım.
Yok, şimdi oylayalım bitsin. Herhalde talip olan biri var burada. Talip olan varsa hemen oylayalım. Oylayalım, bir daha oylayalım, sıkıntı yok. Ben anlamadım ne istediğinizi. Çok önemli bir şey değil.
Oylayıp sayalım. Oy çokluğuyla reddedildi. Karşı oyları almamız gerekiyor başkanım. Tekrar bir oylayacağız.
Tamam, o zaman karşı oyları sayın.
Kabul edenleri biz lütfen not alıncaya kadar eller havada kalırsa. Kabul edenler.
Evet. Kabul etmeyenleri de alalım. Abi sayıyor musunuz? Ben sayamıyorum.
8, 10, 9, 11, 12, 19. Kabul etmeyen 19. Kabul edenleri tekrar sayalım. Bir kez daha sayalım kabul edenleri.
Kabul edenleri sayalım. Kabul edenler.
Kabul edenler 9 kişi saydım ben. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 başkanım.
Tamam, kabul edinler işte, sıkıntı yok.
Oy çokluğuyla reddedilmiştir başkanım.
Teşekkür ederiz. Evet, 4 nolu maddeyi okuyun, ben açıklayayım.
Eylül ayı meclis toplantımızda almış olduğumuz bir karar vardı. Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı UNDP ile tarafından yönetilen sıfır atık yönetimi sosyal uyumun sağlanması projesi kapsamında mutabakat zaptı imzalanması.
Evet.
Geçen ay aldığımız meclis kararında mutabakat zaptı imzalanmasına kadar cümle vardı. Fakat UNDP bu teklifin, yani bu kararın, meclis kararının mutabakat zaptı imzalanması aynı projenin araç ekipman alımı kapsamında alınacak araç ve ekipman kabul yetkisi şeklinde bir cümle talep etti.
Evet.
Yeni haliyle.
Tamam. 4 nolu kararı geldiği gibi kabul edenler, kabul etmeyenler, araçları kabul etmeyelim mi Kilis'e? Araç bağışı yapıyorlar. <laughs> Ne istiyorsunuz?
Geçen ay kabul edilmişti.
Canlı yayın açar mısın? Canlı yayında mıyız? Tamam. Şu an şehrimizde 16 tane 3 tekerlekli akülü araç hibe ediyorlar. Bunu kabul edip etmemeye oyluyoruz. Kabul edenler, kabul etmeyenler, kabul etmeyenlere kaldırabilirler mi?
Şimdi geçen ay oy birliğiyle kabul edilmiş bir karar üzerinde bir cümle düzeltmesi.
Tamam. Ya neyi kabul edemeyeceğimizi okumadınız mı bunlar arkadaşlar? Abi geçen mecliste bunları konuştuk, izah ettik. Usulü yerine getiriyoruz. Yani neyi kabul etmediğini bilmiyorsun, neyi kabul ettiğini de bilmiyorsun. Sadece muhalefet ediyorsun burada. Neyi kabul etmediğini biliyor musun? Açıklar mısın? E tamam, ne anladın da kabul etmedin? Yani teklif buradan geldi diye mi kabul etmiyorsun? Ya araç teslimi için yetki diyor ya. Bir şey vermiyoruz, alıyoruz. Tuhafsınız ha. Arkadaşlar, memleketimize 16 tane 3 tekerlekli araba tahsis edecek yabancı kuruluşlar hibe edecekler. Bunu kabul etmeyelim mi diyorsunuz? Ya sayın edenler etmeyenler tutanağa geçin ya. Memleket görsün neyin olduğunu. Yazın. Kabul etmeyenler el kaldırsınlar. Kabul etmeyenler. Tamam, konuşma bitti. Kabul edenler. Kabul etmeyenler. Ne oldu? Nereye gitti o kabul etmeyenler?
Başkan yazılmamış buraya. Hibe deyi yazılsa herkes kabul edecek. Burada hibe deyi yazılmamış.
Geçen mecliste konuştuk, unuttunuz herhalde siz.
Geçen meclis kararı kimin aklında kaldı?
Olur mu öyle şey ya?
Olur mu öyle şey?
Hele sizin gibi 32 senelik belediye meclis üyesi maşallah.
Buraya yazılması lazım. Hibe mi değil? Neden meclis kararları yeri orada olmalı.
Bakın. Sosyal uyumun sağlanması projesi kapsamında mutabakat zaptı imzalanması, aynı projenin araç ekipmanlarının alımı kapsamında alınacak araçların, ekipmanların kabul edilmesi için yetki istiyoruz ya.
Tamam işte burada hibe Araçların kabulü için yetki ister.
Tamam, meclis kararı düzenleme metninin altına geçen ay alınan meclis kararı 128 sayılı meclis kararı düzeltmesi.
Yazın kardeşim yazın. Bir eksik. Öbürüne de yazmamışsınız eksik ibare yine. Bak bir tane daha var eksik ibare burada.
Geçen mecliste araçların 16 ton olduğunu, akül olduğunu teferruatla açıkladım. Ben her meclis açıklama yapıyorum ama unuttuk diyebilirsiniz ama anlamayıp da reddetmek hangisi?
Buraya yazılsa, buraya yazılsa
Abidin Bey, anlamamışsınız, reddediyorsunuz.
hayır, anlamamışlık değil. Buraya yazılsaydı anlardık.
Ya tamam, anlaşılmadı, bizim eksikliğimiz var. Kabul edelim.
Başkanım 128 sayılı meclis kararının düzeltmesi şeklinde bir metin eklenmiş.
Anlamadığınız şeyi nasıl reddediyorsunuz? Anlamadığın konunun memleketin hayrına mı zararına mı olduğunu nasıl anlıyorsun da reddediyorsun? Bunu soruyorum sana. Tamam, neyse, sorun yok, devam edelim. 4 nolu karar oy birliğinden kabul edilmiştir.